Fatih. vallahi emin oğlu. Ya senin atalar dedeler şöyle bir Kırşehir'e uğramış... ...ya da bizimkiler Ankara'dan şöyle bir geçmiş ben sana söyleyeyim yani. Gerçi bizimkiler Ankara'dan geçme ihtimali daha yüksek. Bizimkiler müzisyen sanatçı çalgıcı olduğu için çok geziyorlar. Bir ihtimal onlar Ankara'ya geçti. N nasıl ya? Ne demek istiyorsun oğlum sen? Fatih. He? Ne bir baksana lan. Sen böyle benim... ...bulanık çıkmış bir fotoğrafım kimin bir şeysin lan? Lan, ne oluyor lan burada? Mahmut lan. Biz gereğinden fazla benzemiyoruz mu, benim oğlum. He Gereğinden fazla ha. Allah! Vallahi aynısının tıpkısının benzerinin fotokopyası ya. Allah Allah! Böyle nasıl duruyorsunuz biliyor musun be Sanki böyle iki tane topak kömür yan yana duruyor gibi duruyorsunuz ha. Allah Allah! Sanki böyle beyaz bir tabağın üzerinden zifiri çıkmış siyah zeytin gibisiniz ya. Vallahi billahi ana. Ya vallahi hatta aynı manada yan yana duran buna bile. <laughs> tamam birader ya, tamam ya. Hemen de geyiğe sarıyorsunuz ya. Lütfen, lütfen. Tamam, tamam. Kızma ya, kızma. Bak sen bana yumruk attın. Ben sana kızıyor muyum? Çok enteresan ama kızmıyorum, değil mi? Ha? Ya ben sizin canınızı yiyorum ya. Şunun güzelliklere bak ya. Yapışık kızlar ya. Yapışık, yapışık kızlar ya. He? Mahmut. Ya bırak Mahmut'u ya. Vallahi bak ne oluyor biliyor musun? Böyle birlik beraberlik olduğu zaman benim enerjim çok yükseliyor böyle. Vallahi billahi çok mutlu oluyorum. Keyfim yerine geliyor ya. He? Mahmut içersin. Veririm. sana röportajımdan son türkümü okuyayım. Ya sen istersin de ben söylemem mi ya? He? He? Ne gene babasıma ne gene sabır koydum ne gene babasıma ne gene ben canımı veririm kadir kıymet bilene ben canımı veririm kadir kıymet bilene oy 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 <laughs> ta o yana o yana işte bu, bu yana ta o yana o yana işte bu Şarkı yanına dört, o yana bu yana. De, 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 de! Lan haydi akarmış niye edemiyorsun Burayı bir boşaltın hadi. Sen! Adın ne senin? Mahmut. Karakum, Diyarbakır. Emret komutanım. Mahmut, bir izin ver de çalışalım olur mu? Emredersin komutanım. Hem bak sesin de berbat. Emredersin komutanım. Nereden kara verecek ki benim sesim berbat? Cık. Sen ne biçim adamsın ya? Niye uyanmıyorsun Teğmen geliyor diye? Ha? Hadi bu kuş. De hadi ya. Teğmen hayda. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Çok ayıp ya. Üf. Bunlar içeride ne yapıyor hakikaten ya? Sana bilseyim de söylemezdim biliyor musun? İkiniz bir arada söylemeyin olur mu? Yapışık kızlar.